Hepinize tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere TLauncher'da nasıl skin oluşturabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle internete bağlanın, ardından TLauncher'ı açın, Install Skin'e tıklayın. Burada size bir TLauncher hesabı gerekiyor. Hesabınız yoksa eğer buradan Sign Up'a tıklayın. Hesabınız varsa da şuradaki login'e tıklayın ve oturum açın. Ardından adınızın üstüne bir kere tıklayın. Adınızın üstüne tıkladıktan sonra buradan Upload Skin'e tıklayın. Ve gördüğünüz gibi burada indirdiğiniz skinler var. Neyse. İndirdiğiniz skinlerden birini seçin. Şuradaki yazının geçmesini bekleyin. Gördüğünüz gibi skinimiz geldi. Skin indirmek için şuradan Download Skins'e tıklayın. Burada gördüğünüz gibi bir sürü skin var. Bunlardan herhangi birini indirebilirsiniz. Buradaki işimiz bittikten sonra tarayıcıyı kapatıyoruz. TLauncher'dan şuradaki Account tikini açıyoruz. Buradaki No Account seçeneğine tıklıyoruz. Configure Accounts'a tıklıyoruz. Buradan biraz önce açtığımız TLauncher hesabı bilgilerinizi girin. Ben hemen girip geliyorum. Hesap bilgilerinizi girdikten sonra şuradaki Save and Account seçeneğine tıklayın. Ardından hesabınız şurada bir yere gelecektir. Buradan hesabınızı seçin. Ardından Enter the Game'e tıklayın. Gördüğünüz gibi skinimiz geldi. Gördüğünüz gibi. Bu skinlerin çalışması için internete bağlı olmanız gerekiyor. İnternete bağlı olmazsanız çalışmayacaktır. Evet, bu video buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.